Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Supercell ve arkadaşlar yani bir tane yani oyun yapımcısının oyunu deneyeceğiz. Boom Beach Fortlines arkadaşlar, oyunumuza girelim. Ve arkadaşlar yani oyun Brawl yani Space Up arkadaşlar, yani yapımcı Brawl Stars yani Supercell'de beraber yapmış bu oyunu. Arkadaşlar oyun yani Brawl Stars'taki sıcak bölge haritasına benziyor. Oyunun ana menüsü Clash of Clans arkadaşlar, bildiğiniz. Ve arkadaşlar size yani şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar yani şu an başım çok ağrıyor arkadaşlar. Yani sabah arkadaşlar hastaneye kontrole gittik, yani bileğim kırık. O yüzden gittik arkadaşlar kontrole. Kontrolde arkadaşlar yani az bir yamukluk varmış. O da 2 sene içerisinde geçer dedi arkadaşlar doktor. Yani arkadaşlar ben yani o yüzden onu söyleyeyim dedim. Yani arkadaşlar yani şimdi yani size şunu söyleyeyim. Yani o yüzden başım biraz ağrıyor. Ve arkadaşlar oyunda yani değişik yani arkadaşlar böyle. Yani oyun hakkında bilgi vermek istersem Clash of Clans arkadaşlar bildiğiniz ana menüsü. Yani ilk başta eğitim alıyorsunuz. Eğitim veriyor arkadaşlar. Yani savaşıyorsunuz. Ondan sonra karakterler var arkadaşlar. Brawl Stars gibi. Neyse biz arkadaşlar bir girelim. Boom Beach Fortlines arkadaşlar. Yani oyun daha dün çıktı arkadaşlar. Evet, direkt yükledik arkadaşlar biz de. Yani Bünyamin de oynuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta hesap kasıp yani Instagram hesabımızda arkadaşlar bize atabilirsiniz. Yani sadece siz Gmail söyleyeceksiniz. Ben de hesabın kutularını açacağım. Bunu yapabilirim arkadaşlar isterseniz. Brawl Stars oynayanlar varsa aranızda. Yani sadece arkadaşlar yani hesabınızı kasın. Ondan sonra bana sadece arkadaşlar Instagram'dan yani hesabın Gmail'lerini falan yazın. Yani o bana yani ondan sonra arkadaşlar ben de kutuları açayım. Hesabı bırakayım arkadaşlar size yani. Ben de arkadaşlar böyle bir seri başlatıyorum. İnşallah yani veren olur arkadaşlar. Çünkü ben de yani şey yapacağım arkadaşlar, kasacağım.
Ready up, soldier.
Evet, AB noktaları var arkadaşlar. Bir zaman başladık. 500 lira arkadaşlar, işte 500 şey şu yukarıdaki arkadaşlar puan ama ne puan anlamıyorum. Evet arkadaşlar yani değişik değişik şeyler var mesela. Yani arkadaşlar zorlandım az, tamamdır.
B'yi kaptırıyoruz arkadaşlar. Hayır. Evet, B kaptırıldı.
A built.
Aha, biz de A'yı kaptık arkadaşlar. Çok iyi. Evet. Yani arkadaşlar değişik bir şey yani oyun. Tamam yani anlaması biraz zor. Yani oyunu sevenler de olur ama yani bu oyunun arkadaşlar videoları gelebilir. Onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar şu an yani gelen sesler hepsi kuştan geliyor arkadaşlar. Kuşları olanlar arkadaşlar buradan yorumlara yazabilir yani. Ve isimler de yazabilir arkadaşlar. Ha B'ye vuruş yaptık arkadaşlar. Alabiliriz. Bizde arkadaşlar şu an herhalde. Ama A da A gidiyor arkadaşlar. Hayır. Ben gidiyorum A'ya. Burası sizde. Hayır ya. Çok kötü oldu. Basın beyler, hayır. Ya. Çıkın ya. B'yi inşa ettik. A'yı hayır kaybediyoruz A'yı arkadaşlar. Ben direkt arkadaşlar şuradan sana zırhlı araç alıyorum. Şunu alayım arkadaşlar ben. Bu neymiş? İkisi de zırhlı araç. Neden? Yani ben zırhlı araçla gidiyorum arkadaşlar A'yı almaya. Allah! Çıkın lan. Çıkın çıkın oğlum, çıkın çıkın. Hayır ya arkadaşlar. Zorlanıyoruz. Ben çıkamadım şu. Çok iyi vuruyor şu an. Arkadaşlar ama öleceğiz gibi. Aha bir tane daha geldi arkadaşlar. Çok iyi oldu ama biz öleceğiz. Gideceğiz. Ay, o çok iyi. Alabiliriz arkadaşlar. Ben öldüm. Çok zor arkadaşlar yani. Ama fazla zor değil o kadar. Şimdi, ben bunu bekleyemem ya. Aha A yok edildi. Yes. Çok iyi oldu arkadaşlar. Biz direkt A'yı almaya gidelim. Evet, A'yı alıyoruz. Ya yürüyün gidin bak. Alacağız biz burayı. Hiç boşuna gelmeyin. Arkadaşlar Amber'daki yani Amber'ın vuruşunu yapıyorsunuz bildiğiniz burada. Ve zafer. İkinciyim takımda.
Yani arkadaşlar oyun böyle bir şey. Yani oyun bayağı iyi bana göre. Yani siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani yorumlara yazabilirsiniz. Yani evet. Bakalım. Yani arkadaşlar oyunu yüklerseniz arkadaşlar yani beraber oynayabiliriz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet, 211 para. Aha, bum sandığı. Arkadaşlar Bünyamin önden kayıt yaptırmış. Yani ben de yani Google Play olmadığı için ben yaptıramadım. Bünyamin'in arkadaşlar yani üst taraf açık yani Boom Pass. Bünyamin buradan arkadaşlar bunları alabiliyor. Ama ben alamıyorum işte. Ben de Boom Pass açık değil çünkü. Neyse arkadaşlar, yani bu videomuz da bu kadar olsun. Daha fazla arkadaşlar böyle videolar için aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şuradan yani şu videomuza buradan yani sağdan bu videomuza, soldan da bu videomuza gidebilirsiniz. Neyse arkadaşlar bu videomuza yani daha fazla uzatmayalım. Daha fazla böyle yani Boom Search Fortlines videoları için aşağıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve BS videoları da arkadaşlar gelecek. Instagram linkim de aşağıda arkadaşlar. Neyse arkadaşlar çok uzattık yani. Görüşürüz, bay bay.